Barış Manço'nun naaşı dün akşam saatlerinde sanatçının Moda'daki evine getirildi. Evin bahçesindeki seraya konulan sanatçının naaşı halkın ziyaretine açıldı. Manço'nun evinin önü kalabalıktı. Hepsinin amacı Barış Manço'yu son kez görebilmekti. Yüzlerce metrelik bir kuyruk oluştu. Topluluk kimi zaman şarkılarla, kimi zaman da alkışlarla andı büyük sanatçıyı. Saatlerce bekledikten sonra bahçeye girebilen vatandaşlar çoğu kez gözyaşlarını tutamadılar. Tutanlarsa açılan taziye defterine duygularını döktüler.
Sevgili Barış Manço, yerinde rahat uyu. Dolu dolu yaşadın bu hayatı, birçoklarımızın yapamadığı gibi. Ve dolu dolu kalpler bıraktın arkanda. Seni unutmak mümkün değil. Hepimiz savaşıyoruz her şeyimizle ve senin savaşın bitti. Ama ismin hep kalplerimizde, seni seviyoruz.
Sanatçının ortağı Yusuf Ziya Aksüt ise çocukların Manço'nun evine bıraktıkları notlardan etkilenmişti.
Bir çocuk bir not bırakmış. Bundan sonra süt içmeyeceğim. Arabanın ön koltuğuna oturacağım. Ve dişimi fırçalamayacağım çünkü sen yoksun demiş.
Barış Manço'nun evine başsağlığı ziyareti için gelen binlerce insan arasında Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'ın eşi Berna Yılmaz'la sanatçı Nurdan Torun da vardı.
2000'li yıllara yetişemedi. Bakar mısınız? O kadar zamansız oldu ki her şey aniden.